Merhaba, ben Emin Gün Sirer. Blockchain teknolojisi, dijital dünyada güvenli, şeffaf ve merkeziyetsiz sistemler oluşturmayı mümkün kılan, günümüzde hızla gelişen ve gelecekte birçok alanda temel rol oynaması beklenen bir alandır. Bu alanda, verilerin değiştirilemez ve güvenilir bir şekilde kaydedilmesini sağlayan dağıtık sistemler üzerinde çalışıyorum. Blockchain geliştiricileri, kripto varlıklar, akıllı sözleşmeler ve merkeziyetsiz uygulamalar geliştirerek dijital işlemlerin güvenliğini artırır. Türkiye'de bu alan gelişme sürecinde olsa da dünyada finans, teknoloji ve kamu alanlarında yaygın olarak kullanılmaktadır. Yaptığım çalışmalarda blockchain altyapıları tasarlıyor, akıllı sözleşmeler geliştiriyor ve merkeziyetsiz ağların performansını iyileştiriyorum. Aynı zamanda sistemlerin güvenli, ölçeklenebilir ve sürdürülebilir olması için testler ve analizler gerçekleştiriyorum. Çalışmalarım genellikle bilgisayar başında, ofis ortamında ya da uzaktan yoğun teknik bilgi gerektiren süreçler şeklinde ilerliyor. Bu süreçte programlama dilleri, kriptografi yöntemleri, dağıtık sistemler ve blockchain platformları kullanıyorum. Blockchain alanında başarılı olabilmek için yazılım bilgisi, algoritma ve veri yapıları, güvenlik farkındalığı ve analitik düşünme becerileri oldukça önemlidir. Ayrıca bu teknoloji hızla geliştiği için sürekli kendimi güncel tutmam gerekiyor. Çalışma saatlerim çoğu zaman esnektir ancak sistem geliştirme ve test dönemlerinde yoğunluk artabilir. Blockchain geliştiriciliğinin en büyük avantajlarından biri, yenilikçi ve küresel ölçekte çalışma imkanı sunmasıdır. Buna karşılık, karmaşık sistemlerle çalışmak ve yüksek güvenlik sorumluluğu taşımak zaman zaman zorlayıcı olabilir. Bu alan, teknolojiye ilgi duyan, problem çözmeyi seven, detaylara önem veren ve yeniliklere açık kişiler için oldukça uygundur. Finans, tedarik zinciri, oyun, sağlık ve dijital kimlik gibi birçok alanda güvenli çözümler sunarak topluma katkı sağlar. Bir iş günüm genellikle kod yazarak, sistemleri test ederek, ağ performansını analiz ederek ve ekiplerle birlikte yeni çözümler geliştirerek geçiyor. Dijital güvenliğin önem kazanmasıyla birlikte blockchain teknolojilerine olan ilgi de her geçen gün artmaktadır. Bu alanda çalışmayı tercih etmemin en önemli nedenlerinden biri, merkeziyetsiz ve güvene dayalı sistemler oluşturarak dijital dünyanın geleceğini şekillendirme imkanı sunmasıdır. Blockchain geliştiriciliği sayesinde dijital işlemler daha güvenli ve şeffaf hale gelmektedir.